Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Duygu Keskin.
Baba adınız.
Gazanfer.
Anne adınız.
Sultan.
Teşekkür ediyorum damat bey, adınız, soyadınız.
İbrahim Mert Sabu.
Baba adınız.
Ahmet.
Anne adınız.
Safiye.
Teşekkür ediyorum. Evlendirme memurluğumuza yapmış olduğunuz başvuruda yapılan incelemelerde evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi bir kez de bizlerin, sayın şahitlerimizin ve kıymetli davetlerin huzurunda evlenme beyanınızı tekrar ediniz. Sayın Duygu Keskin hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle İbrahim Mert Sabu beyefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Sayın İbrahim Mert Sabu beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür ve özgür iradenizle Duygu Keskin hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Sayın şahitlerimiz, Sayın Kaymakamım, çiftlerimizin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik eder misiniz?
Şahitlik ediyorum, hayırlı olsun.
Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun akdinizi imza altına alalım.
Evet, buradayız. Damat Bey buradayız.
Atmış olduğunuz bu imzalarla evlenme akdiniz gerçekleşmiş, aile birliğiniz kurulmuş oldu. Ben de sizleri Tuzla Belediye Başkanımız Avukat Sayın Eren Ali Bingöl Beyefendi ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta bir ömür boyu sürmesi dileğiyle sizleri eş olarak ilan ediyorum.
Yapmış olduğunuz bu evlilik akdinizin öncelikle sizlere ve ailelerinize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Aile cüzdanını takdim etmek üzere Sayın Kaymakamımız da takdim ediyorum. Buyurun Kaymakamım.
Çok kıymetli misafirler, davetliler, bugün hayatlarının önemli bir dönüm noktasını yaşayan, evlilik hayatına resmi olarak başlayan değerli Duygu ve İbrahim kardeşlerim, sizleri öncelikle tebrik ediyorum. Aile müessesesi toplumun en önemli ve temel yapı taşı. Sağlıklı ve güçlü toplumlar aile müessesesi üzerine inşa edilir ve gelişir. Sizler de bu iradeyi ortaya koydunuz. Bizler bu iradeye şahitlik ettik ve hep beraber mutluluğunuzu paylaştık. Mutluluğunuzun daim olmasını, sizler için, aileleriniz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Nasıl ki evlilik iradesi ortak iradeyle teessüs ediyor, yürütülmesi, idamesi de karşılıklı saygı ve sevgiyle olacağı için yine ortak iradenin eseri olacak. Ailenin, evliliğin sembolik bir değeri olan aile cüzdanını da bu ortak iradeyi birlikte sürdürmeniz temennisiyle ikinize birlikte emanet ediyorum, tevdi ediyor ve sizleri tekrar tebrik ediyorum. Hep beraber.